Geçen hafta içerisinde üniversite yerleştirmelerinin açıklanmasıyla beraber daha önceki yıllarda da İmam Hatip düşmanlığıyla temayüz etmiş bazı kesimler yine bir algı mühendisliği çalışmasına imza atmaya başladılar. İmam Hatiplerimiz başarısızdır algısı üzerinden önümüzdeki hafta pazartesi günü başlayacak olan TEOG birinci yerleştirme, birinci nakillerinde velilerimizin İmam Hatiplerine yönelik algılarını yeniden kodlayarak başarılı öğrencilerimizin İmam Hatiplere gitmesinin önünü kesmeye çalışıyorlar. Biz bunları daha öncesinde görmüştük. Ama azıcık bu rakamlarla ilgilenen birisi, istatistik bilimiyle uğraşan birisi e, görecektir ki bu doğru bir şey değil. Yalnızca rakamlarla oynayarak bir algı mühendisliği çalışması yapmak istiyorlar. Buradan da velilerimize seslenmek istiyorum. İmam Hatiplerimizin başarısız olduğu algısı külliyen yalandır, gerçek değildir. Birkaç rakamla size bunu paylaşmak istiyorum. Bizim genel liselerimizdeki genel liselerimizdeki üniversiteye yerleştirme oranımız yüzde yirmiler seviyesinde. İmam Hatiplerimizin de üniversiteye yerleştirme oranı yüzde yirmiler seviyesinde. Nasıl başarısızlık oluyor? Ortalama birbirine aynısı. Daha, daha öte bir şey söylemek istiyorum. O da lisans programlarına. Biliyorsunuz dört yıllık lisans programları bizim için çok daha önemlidir. Lisans programlarına yerleştirmede bizim liselerimizin ortalaması yüzde on bir seviyesindedir. Yani her yüz öğrenciden on biri genel liselerde bir lisans programına yerleşmektedir. İmam Hatiplerimizde bu oran yüzde on sekiz. O zaman sormak lazım. yüzde on bir mi büyük, yüzde on sekiz mi büyük? Demek ki burada bir manipülasyon vardır. Burada bir veli kararını etkilemeye yönelik bir operasyon vardır. Bu operasyona e, velilerimizin düşmemesini ve İmam Hatiplerimizin göz bebeğimiz kurumlarımız olarak, eğitim kurumlarımız olarak velilerimizin bu konuda hassasiyet göstermelerini bekliyoruz. Şimdi burada e, bazı sayıları da vermek istiyorum ilaveten. Bizim e, genel olarak eğitim sistemimiz içerisinde e, fen liselerimiz en başarılı okul türümüzdür. Onun hemen altında Anadolu liselerimiz vardır. Onun altında olması gereken genel liselerimizin olması gerekir. Ama İmam Hatip liselerimiz almış oldukları eğitimin kalitesi nedeniyle hemen Anadolu liselerimizin hemen altında, fen liselerimizden ve Anadolu liselerimizden hemen sonrasına gelmektedir. Çok daha ilginç bir boyut var. Türkçe sosyal Türkçe sosyal puan türünde e, İmam Hatip liselerimiz sosyal bilimler liselerinden sonra en başarılı okul türümüzdür. Tekrar ediyorum. Türkçe sosyal puan türünde İmam Hatip liselerimiz e, sosyal bilimler liselerinden sonra Anadolu liselerini dahi geçerek en başarılı o, okul türümüzdür. Bu da şunu gösteriyor. Bizim yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinin inşasında, orta gelir düzeyinden çıkışımızda, süper devlet olan iddiamızın pekişmesinde bizim için çok hayati olan inovatif beyinlerin, kreatif beyinlerin yetiştirilmesinde bu dengeli insan tipine bizim ihtiyacımız olacak. Yani beynin sağ lobunda kullanan, sol lobunda kullanan insan tipine ihtiyacımız olacak. Bu da İmam Hatiplerden yetişiyor. Yapmamız gereken şey şu o zaman. Türkçe sosyalde ciddi bir avantajımız var. Puan türünde ciddi bir avantajımız var. O zaman yapmamız gereken şey sosyal bilimler ağırlıklı olmak üzere fen ve sosyal bilimler e, liseleri programını uygulayan proje İmam Hatip okullarımızı kurarak yapmamız gereken şey İmam Hatip liselerimizin eğitim kalitesini daha da arttırmaya çalışmak. Tekrar ediyorum. Bizim eğitim, e, İmam Hatiplerimiz başka bir öğretmen kaynağından beslenmiyor. Yine milli eğitimimizin öğretmen kaynağını kullanıyor. Başka bir yerden öğrenci almıyor. Yine bu ülkenin evlatlarını okutuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin genel eğitim sistemine paralel bir şekilde, genel eğitim sistemiyle uyumlu bir şekilde bir başarıya sahiptir. Çok daha başarılı olmasını gönül ister mi? İster. Bunun için daha çok çaba harcamalıyız. Bütün okul türlerimizde çaba harcamalıyız. Ama İmam Hatiplerimizin başarısız olduğu algısı külliyen yalandır ve bir manipülasyon operasyondur. Bu tuzağa düşmeyelim.